Evet arkadaşlar merhaba. Öncelikle SPK'nın yasal uyarısını her zamanki olduğu gibi açalım. Burada anlatılan hiçbir bilgi kesinlikle yatırım tavsiyesi ve yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerim olup herkesin kendi bir hisseyi alıp satması kendi iradesiyledir arkadaşlar. Hiç kimse kimseye zorla bir hisseyi aldıramaz. Evet arkadaşlar merhaba. Bir hafta sonunda yine sizlerle birlikteyiz. Her zaman şunu söyledik, küçük yatırımcının dostuyuz ve dostu olmaya da devam edeceğiz. Biz her zaman şunu söyledik. Arkadaşlar borsada sakin olun, sabırlı olun. Ne zaman alıp ne zaman satacağınızı bizi izleyerek takip edebilirsiniz. Ne dedik? Paramızı 3 kısma böleceğiz. Kısa vade, orta vade ve uzun vade. Uzun vadeli hisselerimize asla dokunmuyoruz. Endeksimize biz 2022 yılı olarak hedefimizi 3000 olarak belirledik. Ve orta vadedeki hisselerimizi ise her zaman videolarımı izleyenler çok iyi bileceklerdir. Bayramlardan önce en az bir hafta 10 gün 10 gün önce devamlı videolar çekerek sizleri satıp %60-70 nakite geçirdik. O kısa ve orta vadeli hisselerimizde. Bunu Ramazan bayramında ve geçen Kurban bayramında da yaptık. Ve şimdi ne yapacağız peki? Bu nakitimiz var ise veya elimizde hisseler var ve bizim hisselerden güvenimiz yok. O hisseler gitmiyor. Orta vade için nasıl bir yön izlemeliyim diye düşünenler için yine küçük bir video hazırlamaya karar verdim ve şu anda karşınızdayım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de beğenileri artırırsanız yani o da bizim için önemli arkadaşlar. İzlenmelerde üste çıkıyoruz. Daha çok izlenip daha çok kesime hitap ettiğimiz için, daha çok faydalı olduğumuzu düşündüğüm için bu da bizi mutlu ediyor. Videomun altına yorumları da yazarsanız arkadaşlar, hisselerinizde yazarsanız onlar hakkında kısa kısa mini mini yetişebildiğim kadar açıklamalarda da bulunuyorum, onu da unutmayın. Evet şimdi arkadaşlar endeksimize baktığımızda sıkışık bir seyir içerisinde devam ediyordu. Sıkışık bir seyir. Neydi? 2475-78 bu aralardan 2530, 35, 38, 40'a git git gel bir aralarda böyle sıkışık bir seyir içerisinde devam ettik. Yaklaşık bir hafta 10, 15, 2 haftadır böyle devam ettik. Ve bu sıkışık seyir içerisinden bir müddet Perşembe ve Cuma günü endeksimiz hacimli bir şekilde yukarıya bir atış yaptı.
Şimdi dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi, acaba artık düşüş bitti, ralliye mi başladık yoksa bu bir ayı tuzağı mı? Yani gidiyorum gel gel yapıp bize mi verecekler? Bunun araştırmasını yaptım, bunun çalışmasını yaptım. Yaklaşık 2-3 günden beri bununla uğraşıyorum arkadaşlar. Sizleri için bir şeyler yapabilir miyim diye inanın çok çalışıyorum. İnşallah da faydalı olduğumu düşünerekten gelen yorumlardan da onu görüyorum ve bu beni mutlu ediyor. Şimdi arkadaşlar ucuz kalmış böyle, yani endeksimizde yani böyle bir gitmiş, geri gelmiş, kar satışları yapmışlar, sıkışmış böyle, karı güzel, temettü veren, böyle orta vadede yukarı gitme potansiyeli olan hisseleri aradan böyle FK'sını, defter değerini, piyasa değerini, karını, zararını, FK'sını bunları bir araştırdım. Bir filtreleme yapıyoruz arkadaşlar. İndikatör yapıyorsun, filtreleme yapıyorsun. Filtremeden gelen sonuçları çıkarıyorsun ve bu filtremeden gelen sonuçlara bakıp hisseyi açıyorsun. Hissenin analizini yapıyorsun. Grafiğine, destek direncine bakıyorsun. Durumuna bakıyorsun, karına, zararına bakıp ondan sonra o hisseyi size burada yazıyorum ve size söylüyorum. Şimdi birçok kişi de bu hisseyi söylemiş olabilir. Ya daha içinde değişiklikler de olabilir. Ama ben bunları beğeniyorum. Yani orta vade için bu hisseleri yani değerlendirmeler olabilir. Takip edilebilir. Eğer benim hissem gitmiyor, ben yeni hisseye geçmek istiyorum, ne yapabilirim diye düşünenler için işte size bir fırsat. Fırsat olacaktır. Onun için arkadaşlar ben birkaç tane, hatta birkaç tane dediğim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 tane bir hisse çıkarttım. Bunların içinden seçebilirsiniz. Hepsinden azar azar alabilirsiniz veya izleyebilirsiniz, almasınız. Bu tamamen sizin kendi şahsi fikirlerinizdir. Şimdi önce bir endeksimize bir bakalım. Ondan sonra endeksimiz yön hakkında kısaca bir bilgi verelim. Ondan sonra hisselere şöyle kısa kısa geçeceğim. Biliyorsunuz fazla zamanınızı almak ben hiçbir zaman istemiyorum. Onun için kısa kısa geçeceğim. Bu videomdan sonra da haftalık, yani kısa vade haftalık bir hafta 10 günlük böyle haçlık diyoruz yani. Paramızı hani hepsiyle değil biliyorsunuz. 3'e böldük. Kısa vade, orta vade, uzun vade. Uzun vadeler yok. Bu anlatacağım şimdiki bu hisseler orta vade ve kısa vade al satlar için trade içinde şöyle bir 7 8 10 hissemiz var. Onu da bu videodan sonra anlatacağım ama şimdi orta vade hisselerimize hemen bakalım. Önce endeksimize bir bakalım arkadaşlar. Endeksimiz ne yaptı? Endeksimizin durumu ne? Şimdi baktığımızda arkadaşlar endeksimizi hani hatırlarsanız birkaç gün önce demiştim ki şurada iki tane çizgi çizdim, bak şu mavi. 2496 ve 2500'te siyah çizgi var bak. 2565 seviyesi.
Ondan önce 2538'i sık sık dile getirdim. 2535, 2538 bizim için önemli bir destek ve direnç noktası dedim. Bu noktanın üzerinde kapanışa devam edersek 2600'e kadar bir hedefimiz olabilir dedik. Ama ne dedik? 2592'de bizim bir şurada, yani şu noktayı, kırmızı çizgi var ya bak. Bu kırmızı çizginin üzerinde dedim 3 seans kalırsak dedim, tam dediğimiz şekilde burada 3 seans kaldık ve 4. seansta yönümüz yukarı gitti ve hani söylemiş olduğum 2-3 gün önceki videomda 2592 seviyesinde bir direncimiz var. 2592, 2492 100 baz puanlık arada hareket ederim diye sabah video çekmiştim. Ve o aranın şu anda tam üst direnç noktasına geldi. Yani 2592 seviyesine geldik. Peki burada ne yapılır? Şimdi 2592 seviyesini bir pazartesi ve salı günü takip edeceğiz. Çünkü Suriye ile ilgili bazı gelişmeler var. Yani Suriye'ye ansızın girebiliriz. Her an bir topyekun orayı operasyona başlayabiliriz. Ondan dolayı Avrupa'dan, Amerika'dan veya Rusya'dan bize karşı, Irak'tan, İran'dan bize gelen tepkilerle ilgili olarak borsamız yön tayin edebilir. Eğer bizim borsamız oradan gelen olumsuz haberlerle işte çıkın, girmeyin, işgal ettiniz falan filan gibi bu şekilde yorumlar gelirse borsamızda aşağı doğru sert düşüş olabilir. Bu defa da aşağı sert düşüşte neyi takip edeceğiz? Buraya yeşil ile çizin. Bak bunun rengini hemen buradan size değiştireyim. Dikkat edeceğimiz çizgi. Bunu ne yaptım mesela? Bu renk yaptım. Turuncu. 2496 seviyesine çok dikkat edeceğiz. 2496 seviyesinin altında biz 2 seans işlem görürsek kısa vade düşündüğümüz ve orta vade düşündüğümüz hisselerin %50'sini vererek nakite geçmek uygun olabilir. 2496'nın altında 2 seans kapanış yaparsa. Peki diyelim ki operasyonu yaptık. Hiç kimseden tık yok. Daha önce 3 tane operasyon yaptık. Zeytin dalı yaptık, bilmem ne yaptık. Bunlardan dolayı hiçbir şey çıkmadı. Aynı şekilde hareket edersek de borsamızda yön yukarı şekilde devam edecektir. Nereye kadar gider? Ben ilk hedefimiz burada yeşille çizmiş oldum. 2657 seviyesi bizim için önemli bir, gerçekten önemli ve güçlü bir direnç seviyesi olarak şurası bizim karşımıza çıkar. Böyle git gel yaparak burası bizim için çok önemli. Eğer bu seviyenin üzerinde, yani 2657 seviyesi üzerinde 3 seans kapanış yaparsak işte hazır olun, 2800 çok kısa vadede test edilerek görülebilir. Onun için böyle takip edeceğiz. Tamam arkadaşlar, endeksimizin durumu bu. Hemen hisselerimize tekrardan size kısa kısa anlatacağım ve geçeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Kısa kısa söyleyeceğim. Videoyu fazla uzun tutmayı sevmiyorum. Çünkü herkesin değerli zamanı var. Hava güzel, pikniğe giden var, cep telefonuyla izleyen var, misafir olan var, misafirlikte olan var, çarşıda pazarda işi olan var. Onun için kısa kısa. Şimdi arkadaşlar bunlar orta vadeli hissedir. Kısa vadeli hisse değildir. Kısa vadeli hissemi bu videodan sonra hemen çekeceğim. Şimdi onları da ayırdım listesini, onu da hemen çekeceğim. Bunlar orta vade dediğim gibi. Bunlardan ucuz olduğunu gördüm. FK defter değeri ve analistlerin, aracı kurumların değerlendirmeleri ile birlikte filtreleme yaptım ve bu filtrelemede çıkan hisseleri süzdüm. FK'sını defter değerine ayrıştırdım ve daha çok çıkıyor da ben azaltaraktan sizlere söylemek istedim. Bunlardan birinci hissemiz Sabancı ve Koç Holding. Gerçekten çok ucuz. Hani bayağı bir aşağı geldiler ve bunlarda bir yükselme potansiyeli olabilir. Peki ben aldığım zaman bunu hemen düşerse ne yapacağım? Hemen pazartesi %2 kaçtı lap almak yok. 10 bin liralık alacaksam ilk etapta 5 bin liralığını alırım. Geri kalanını biraz aşağı geldiği zaman alırım. Ha gelmedi gidiyor, başka hisse alırım. 500-600 tane hisse var. Hisse mi yok yani? Bir hisseye bağlanıp onun turşusunu kurmayın. Borsada hisse çok, fırsat çok, asla bitmez. Şimdi birincimiz Sabancı ve Koç dedik. İkisinden birini seçebilirsin. Benim tercihim ne dersen ben Sabancı derim. Ama Koç da ucuz. İkinci tercihim her zaman söyledim. Artık bayağı düştü ve ucuz ve ucuzladı. Artık bir hareketlenmesini beklediğim ve gerçekten çok ucuz gördüğüm hisselerden bir tanesi de analistlerin de dediğim gibi de beğendiği Vestel hissesi. Çok ucuz. Vestel beyaz da çok ucuz. Vestel de ucuz. Ama benim tercihim orta vade. Çok uzun vade düşünüyorsam Vestel beyaz ama kısa orta vade olduğu için orta vademiz minimum 6 aydır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bugün aldım 3 gün sonra düşüyor, eyvah ne yapacağım dersen panik yapar, zarar edersin. Yeni almış olduğunuz hisseye de mutlaka bir stop noktası belirleyin. Bunu defalarca söylüyorum zaten. Senin zarar risk oranına göre bir stop noktası koy. Eksi 2, 2,5'tan mı koyarsın, 3'ten mi koyarsın, 5'ten mi koyarsın veya 1'den mi koyarsın? O sana kalmış. Evet, Vestel'i söyledik. Evet, Tofaş arkadaşlar. Artık Tofaş'ta bir yükselme grafiğine ve trendine girdiği gözüküyor. Yani geldi 64-65'lere geldi ve şu anda 70 seviyesinin üzerine yerleşti ve hani dedik ya 70 seviyesi üzerine yerleşirse yönümüz artık yavaş yavaş yukarı olacaktır. Bir hisseyi alırken ben bunu 66'dan almadım neden 76'dan 70'ten 72'den alayım diye düşünenler için sadece şunu söyleyeceğim. 66'dan almadın, 60'a gelme ihtimali vardı, %10 zarar ve altına gelme ihtimali vardı. Ama 70 ve 70'in üzerinde aldığın zaman o hisseyi üst direnç noktası kırıldığı zaman artık onun altına gelmeyeceği ve onun üzerinde hareket ederek kafamızın rahat olması için biz buradan değerlendirme yapabiliriz. Tofaş yeni anlaşmalar yapabilir.
Yeni böyle bu hani Doblo'yu kaptırdı biliyorsunuz yurt dışına, artık Doblo Türkiye'de üretilmeyecek. Onun için onun yerine başka bir araç olabilir. Yeni anlaşmaları var. Bunları takip ediyorum. Görüştüğümde oradaki birkaç yetkiliyle büyük anlaşmalar olacağı söyleniyor. Onun için Tofaş'ta orta vade listelerimize ekledik. Ondan sonra hissemiz demir çelik sektöründe Kardemir, Ereğli, İsdemir, işte İzmir Demir, Yükselen Çelik falan filan demir çelik sektöründe de arkadaşlar benim şu anda en ucuz gördüğüm ve uygun gördüğüm hisselerden Kardemir D'yi sizlere söyleyeceğim. Peki iletişim sektöründe ne derseniz arkadaşlar Turkcell ucuz, Türk Telekom ucuz, işte Arda Yazılım çok çok ucuz, İndeks çok çok ucuz. Yani kafein biraz yükseldi, o pahalı. Çok var, Fonetim yani çok fazla var ama ben bunların içerisinden ve analistlerin ve benim yapmış olduğum filtremede öne çıkan ise İndeks arkadaşlar. İndeksi takip edeceğiz. Bankalarda ise arkadaşlar, bankalarda neyi takip edeceğiz? Akbank, bak bankalar ucuz ama benim için en beğendiğim ve hoşuma giden, eğer banka almak isteyenlerse Vakıfbank, Akbank ve Yapı Kredi Bankası, üçünden birini tercih edebilirsiniz. İsteyen üçünü de alabilir. Orta vade olarak gerçekten fiyatları çok ucuz. Mükemmel kar açıkladılar. Bunların yerinin ben buralar olduğunu asla ve asla düşünmüyorum. FK'sı, defter değeri, fiyat kazancı çok ucuz yani. Gerçekten çok ucuz. Ondan sonraki hissemiz arkadaşlar Mavi. Yani analistler çok öneriyor. Evet, gerçekten karı güzel, büyümesi güzel, oranları güzel, FK'sı, defter değeri ucuz. Yani ben baktım, inceledim. Çok önerdikleri için acaba ne yatıyor altında diye baktım. Evet, grafik olarak da teknik olarak da güzel ve Mavi hissesinde biz burada orta vade olarak tutuyoruz. Tüpraş ve Petkim var arkadaşlar. Tüpraş ve Petkim'e baktığımızda biliyorsunuz arkadaşlar Avrupa'dan dolayı bir resesyon tehlikesi var. Petrol fiyatlarında bir yükselme var. Resesyonda en çok etkilenecek hisse Petkim etkilenebilir ve ondan dolayı biraz yatayda ama hisse olarak, fiyat olarak, ucuzluk olarak derseniz, kar olarak derseniz Tüpraş'ı öne çıkarıyoruz. Ondan sonraki hissemiz arkadaşlar ulaşım sektörü. Ulaşım sektörünü zaten sizlere söyledim. Her zaman ben söylüyorum. Bir geri çekilme yaşadı ve düzeltme yaşadı. Tekrardan arkadaşlar bunlar da bir yön yavaş yavaş yukarı hareket edebilir. Kısa kısa az az takip edebiliriz. Türk Hava Yolları TAV bizim tercihimiz. Fakat siz hangisini alırsınız, hangisini tutarsınız ona ben bir şey diyemem. Benim tercihim her zaman TAV Havalimanları'dır. TAV, TAV, TAV diye de 10 tane video çektim. Bunları da sizlere söylemek istedim. Perakende sektörü derseniz arkadaşlar Şok Market ve Migros ve BİM olarak öne çıkıyor. Bunların içerisinde en çok bizi sağlam ve güçlü olarak beğendiğimiz hisse de BİM, BİMAŞ, BİM yani önde gözüküyor. Yani söylemek isteyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Bu hisseleri Takip edilebilir orta vade için, kısa vade için asla düşünmeyin. Çünkü kısa vade düşünürseniz aşağılara geldiği zaman panik yaparsınız. Onun için elinizden geldiği kadar orta ve uzun vade düşünün. Çünkü kısa vadede her an dalgalanmalar, sıkışmalar olabilir. Tamam arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.